Meteoroloji Genel Müdürlüğü Düzce'de hava sıcaklıklarının sıfırın altına düşeceği tahmininde bulunarak özellikle çiftçilere buzlanma ve don uyarısı yaptı. Düzceli çiftçiler de Ocak ve Şubat aylarında havaların sıcak gitmesi nedeniyle karanfil açan fındıklarını buz ve dondan korumak için bahçelerinde saman, fındık artığı, çalı gibi bol duman üreten maddelerden oluşan öbeklerden yakmaya başladılar. Dumanın bahçeye dağılmasıyla birlikte fındık karanfilleri don ve buzdan korunarak soğuktan yanmalarını engelliyor. Yıllardır süregelen yöntem konusunda bilgiler veren ve Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'nün de aynı yöntemi önerdiğini ifade eden Düzce Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, fındık Düzce'nin ve Karadeniz bölgesinin vazgeçilmez ürünüdür. Haliyle böyle önemli bir ürünün korunması gerekiyor dedi.
Ocak ayı sonları, Şubat ayının ortalarına kadar havalar çok sıcak gitti. Fındıklarımız az önce gördüğünüz gibi karanfil açtılar ve bu da bir tehlike uyarısıdır bizim için. Biz Ziraat Odası olarak Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'ne yazı yazdık. Ziraat Fakültelerine yazı yazdık. Dedik ki biz bu dondan fındıklarımızı nasıl koruyabiliriz? Bunu korumak için herhangi bir ilaç, bir ürün var mı diye yazdık. Oradan gelen profesörlerden bize gelen cevap şu anda böyle bir ilacın üretilmediğini, böyle bir ilacın olmadığını, çiftçilerimizin ilkel yöntemlerle fındıklarını koruması gerektiği şeklinde bize cevap geldi.
Öztürk çiftçilere seslenerek fındıkları korumak için gece saat 24'ten sonra 03 ile 04 arası saman, fındık artığı, ot, çalı yakabiliriz. Bize zaten bunun dumanı lazım. Duman fındık bahçesine girdiğinde don olayını engelliyor dedi.
Bahçenin büyüklüğüne göre, rüzgar akımına göre bu değişmektedir. Yani 10 dönümlük bir tarlada 2 öbek yakıldığı zaman yeter. 20 dönümlük yerde 3 öbek yakılır. 5 dönümde 1 öbek kurtarabilir. Tarlanın meyil durumuna göre, rüzgar akışına göre değişmektedir. Bu ağır ağır yanacak. Bize bunun sıcaklığı değil, bu dumanı lazım bize. Bu duman gördüğünüz gibi, bu duman bahçenin her tarafını sardığı zaman zaten biz olayımızı gerçekleştirmiş oluyoruz.